Merhaba arkadaşlar. Bugün e, birlikte temiz saçımızı duşumuzu aldık. Saçımızı yıkadık. E, temiz saçımıza nasıl şekil vereceğimizi anlatacağız. Wax'la e, şekli verdikten sonra nasıl e, şekilde durduğunu şey yapacağız şimdi. İlk önce e, saç kurutma makinemizle saçımızı kurutuyoruz. Ya duştan duşumuzu aldıktan sonra, yani saçımızı yıkadıktan sonra hemen e, gelişi güzel saç kurutma makinesini tutmuyoruz arkadaşlar. Hangi şekli vereceksek o şekilde tutuyoruz. Ben e, sağdan sol tarafıma kendim kendime göre sağımdan soluma doğru yatırıyorum saçımı. O yüzden de saç kurutma makinesini buradan dur. Bu taraftan tutacağım ben. Evet. Evet, biraz daha yakından göstereyim şöyle ben saçımı size. E, görüyorsunuz yavaş yavaş model oluşmaya başladı. Bak. Ön taraftan havalandırıyorum. Saç diplerinden ta arkaya kadar gidiyor bu. O e, ta buraların bile havalanmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet, hemen hemen şekil oluşmuştur. Bir bakayım ben. Aynı. Evet. Çok da güzel şekil oluştu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kuruttuk. Şekil hemen hemen iyice kurutuyorum. Hemen hemen oluşturduk şeklimizi. Oluşturduktan sonra şeklimiz bu gayet güzel oldu. Rötuşlar yapıyoruz tabii. Elimizde rötuşlar yapıyoruz. Şimdi bunun bozulmaması lazım. Şimdi dışarı çıktığımızda bu şekilde ha, hani şey yapacak, bu basılacak. E, en fazla bir saat falan durur. O yüzden de wax alacak. Ha böyle de gezilir mi? Ha ben geziyorum arkadaşlar. Böyle de devam ediyorum. Ama fakat önlere falan geliyor bunlar. O, dışarıda suyla şey tekrardan yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi wax'ımızı aldık arkadaşlar. Bolca wax'ımızı aldık. Elimizin her yerine süreceğiz. Hepsini kullanacak değiliz zaten. Bak mavilik kal, yani şey kalmayacak burada.
Elim böyle dışımıza sürmemize gerek yok. Sadece içine. Elimizin içine gayet güzel yedirdik. Yedirdikten sonra şimdi konumuza gelelim bak. Ön önemliye ön taraftan nasıl görünce. Tamam, çok güzel. Ön tarafı hallettik. Arka taraflar o kadar da önemli değil. Yanını da hallettik. Evet. Evet, en önemli kısım bu kısım. Yatıracağımız kısım şimdi. Şuradan hafifçe indiriyoruz. Şuraları indiriyorum ben. İndiriyorum. Evet. Temiz saçımıza hatta bir tutam daha indirebilir miyiz? İndiririz arkadaşlar. Heh, indirdim. Buradan şeklim veriyorum üst taraftan. Şuradan da şuradan da indirebilirim. Oldu arkadaşlar. Canavar gibi saçımıza model verdik. Model. Yani ne model olursa olsun. Şu modeli vermek bile süper bir şey arkadaşlar. Bu bizde akşama kadar kalıcı olarak kalacak. Evde e, wax'ı kesinlikle diplerine miplerine sürmenize gerek yok. Ya çoğu da elimde wax'ın birçoğu da elimde kaldı zaten. Bizim için önemli olan ön tarafları, yan tarafları ve bu tarafları arkadaşlar. İstediğimiz modeli verebiliriz. Yani elimle ben şey akşama kadar zaten modelini de değiştirebilirsiniz de. E, hatta böyle de indirebilirsiniz. Şeyini de yapabilirsiniz. Bu çok güzel bir model. Şimdi ben de böyle şimdi kursum var. Masörlük kursum var. Oraya gideceğim şimdi. Buradan masörlük kursu alıyorum <laughs> arkadaşlar. Halk eğitimde. Orada sertifikamı da alacağım. Hepinize çok çok kolay gelsin arkadaşlar. Yani ilk başta saç kurutma makinesiyle mutlaka şekli verin temiz saçınıza. Ondan sonrası çok kolay. Hoşça kalın.